Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sırbistan, NATO'dan Sırp ordusu ve polisinin Kosova'da konuşlandırılmasını talep edecek. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, NATO'nun Kosova gücüne, Sırp ordusu ve polisinin Kosova'nın kuzeyine konuşlandırılması talebinde bulunacaklarını aktardı. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, ulusa sesleniş konuşmasında Sırbistan-Kosova ilişkilerini değerlendirdi. Son günlerde Kosova'nın kuzeyinde yaşanan olaylara dikkati çeken Vučić, ülkesinin KFOR'a, Sırp ordusu ve polisini bölgeye konuşlandırma talebinde bulunacağını belirtti. Vučić, Kosova'nın kuzeyinde yaşayan, hayatta kalmak ve ailelerini korumak için mücadele eden vatandaşlarımıza teslim olmak yok mesajını gönderiyorum. Devletin kararıdır ve bunu bana gelecek herkes böyle bilmelidir. Şahsi olarak ödeyeceğim bedelden endişe etmiyorum ifadelerini kullandı. Kendilerinin başta Brüksel Anlaşması olmak üzere tüm anlaşmalara on yıl boyunca saygı duyduklarının altını çizen Vučić, Kosova tarafının bu anlaşmalara saygı duymadığını savundu.